Bugün sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar e, kusura bakmayın, bugün yeni hesap açtım. E, bugün şey oldu da. Bugün yeni hesap açmak karar verdim. Yeni hesap açtım. Çok istiyordum. Bakın köyümü göstereyim arkadaşlar. Hesabımı göstereyim bir. Bu kulübe katıldım. Lider oldum, lider. Bana ben de kendime yardımcı lider yaptım. İşte bu benim hesabım. Bu hesaba geçelim arkadaşlar. Bu hesap, öbür hesaba geçelim. Şu hesap çok noob herhalde. Karşı köyü de göstereyim. Burası noob gibi. Hadi arkadaşlar başka köye gidelim. Evet. Daha ileriye gidelim. Saat kulesi beş seviye olmuş. Tamam. Kaç dakika oluyor? yirmi iki dakika oluyormuş. Tamam, şunları da alalım. Hesap kontrolümüz başlasın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ı yarın çekeceğim arkadaşlar. Bugün meşguldüm. Bayramda video atamadım. Misafirlerimiz geldi. Tamam, ziyaret edelim şuna. Ya karşıya ziyaret etmek istiyorum. Arkadaşlar bir dört like atın. Bu köye de hesap kontrol yapabiliriz. Söz. Evet. on bir seviye. beş hava patlayıcı. Kagalan Kulesi. Of, bu ne? Barbar Kral yatıyor. Yarın Brawl Stars çekeceğim. Güncelleme gelmiş. Bella Suik gelmiş. Onu göstermeyi unuttum. Çok güzel bir şey gözüküyor ama. Hı, fena değil. on bir. Öyle benim altın deposuma bakın arkadaşlar. on ikiye yükseltiyor ama inşaatı hala bitmedi. Of, ne kadar iş bitmiyor ya. Öp. İnşaatçı çok hızlı gitsene. Elmaslarımı harcamayacağım. Dördüncü inşaatçıyı alacağım. Ve karşınızda yine hesap da göstereyim mi? Şu Barbar Kral almış mı? Almadıysa ne yapalım? Hmm. Ona bir şey yaz. Almamış yine. Çok merak ediyorum. Hmm. Neyse arkadaşlar. Hasta değilim. Yine kalktığım için öyleyim. <clears throat> Evet. Bu topta on seviye. on seviye. altı altı. <clears throat> Evet. Bugün de çok iyiyiz.
Düt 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 düt. Evet. Buradan gördüğünüz gibi çok güzel bir altın deposu var. Hepsi aynı ama ne kadar istiyor? Daha çok istiyor. Belediye binalarımı yükseltiyoruz işte. Oy. O kadar da büyük mü yaptınız ya? Ne güzel kolaydı. Siz zorlaştırdınız. Neyse yeneceğiz. Bunlar da enerji herhalde. Saldırın. Saldırın. Ben de gece inleyicisi var. Saldırın. Şunları atayım. İşte okçu kraliçe büyüdü. Hadi siz de büyüyün barbar krallar. Koşun. Hı. Koş koş. Hadi bakayım. Saldır. Evet. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum ya. Of ya ne kadar büyük yaptınız ya. Ne güzel kolaydı gibiydi ama. Hmm. Ben zengin olduğum için. Hayır. Çekirdekler. Hayır. Yandık. Yandık. Eyvah. Ne yaptım ben? Neyse. Hı. Bunlar da yoruldular tabi. Savaş yaptık da. Ya bugün de iyiyse. İyiyse arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. on dakika video çekeceğim. Depola, e, depolama tüketmek istemiyorum. Tüketmek. Hı hı. Bu da benim aynısı. Tamam. Anladık. Çok iyi oldu. Tam da ben de onu seviye yaptığım için çok heyecanlandım. Hı. Evet. Şu karşı hesabımda göstereceğim arkadaşlar. Zaten gösterdim. Çok iyi. Hı hı. Arkadaşlar Brawl Stars'ta güncelleme gelmiş.
Hı. Güzel bir şey. Ama oynayacağız. Brawl Stars yarın çekeceğim. Bir video çekeceğim yarın. Her gün video atacağım arkadaşlar. Çünkü bugün bazen yorgun oluyorum. Video gelemiyor. Tamam. on iki. Of, hepsi çok güzel. Çılgın bu. Dur mektuba bakalım. Yok yok yok. Bak bak arkadaşlarımız görecek şimdi. Heh, Jackie Boy. Jackie Boy mu? Ne ya? Aa, buna bakmıştık. altı, on bir, on. Bunlar da on seviyemiş. Tamam. Güzel. Hı. Devam edelim. Rüya avcısı. Ona bakalım. Evet. Bakayım. Hmm. Görünüşü çok güzel. Güncelleme de artık belediye binası on dört seviyede varmış arkadaşlar. Yanlış duymadınız. İzleteyim mi o videoyu? Hemen izleteceğim. Önce hesaba bakalım şu arkadaşımızın. Ha, güzelmiş. Bu dokuz, bu bir, on seviye, dokuz, üç. Vay, hepsi çok güzelmiş. Hadi şimdi YouTuber'dan güncellemeye bakacağız. Güzel, size göstereceğim. Hadi bakalım izleyelim videoyu. Arkadaşlar ben bulamadım aslında. Ne yapayım? Bulamadım işte. İyiyse yedi dakika kal kalmış. sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar hesabım ne kadar büyük değil mi? Siz de çok seviyorsunuz benim köyümü. Of, bu ne? Abi bu ne? Buluttan bir şey mi bu? Aa, çok güzel. Bar koruyucu. Büyücü koruyucu. Bakalım. O da güzelmiş. Hmm. Bu ne? Vay. Yılbaşı kırıldı. He, bunlar da Türk bayrağı herhalde. Değilmiş. Hepsi hangi ülke ya? Bak Türkiye'de koymamış. Hmm. Hangi ülkeye gittikleri mi koyduk ki? Hmm. Karşıya bakayım. Güzel. Arkadaşlar söz üç like gelirse bu hesabı da kontrol yapabil bu köyde hesap kontrol yapabilirim. Söz. Zaten söyledim. Evet, dokuz bir dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bugün bayramımız mübarek olsun. Tekrardan söylüyorum. Çünkü ama geçti. Hmm.
İnşallah bu Ramazan ayında bitti artık. Heh. İyi oldu mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Önceki videoda şey olmuştu, otobüs şoförü olmuştum ben. İzlemediyseniz lütfen izleyin. İzlemedi, e, bulamadıysanız bana söyleyin, ben oynatma listesine koyabilirim. Hmm. Şoker mi? Of ya, şoker nasıl ya? Dur. on iki, on iki, on iki. Oo, ben de on iki yapıyorum. Dur, ben on ikiyi geçiyorum muyum? Ay, on ikiyi geçeceğim. Çok mutluyum. Ben on iki zannettim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açın. Yarın Brawl Stars geliyor. Güncelleme gelmiş. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.